Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kısa bir video çekeceğiz bugün. Bu yasaklı ırklardan dolayı bize özel daha işte Facebook'tan, Instagram'dan yazan kardeşlerimiz var. WhatsApp'tan, hikayelerden soran kardeşlerimiz var. Amerikan Bully ve Staff, işte Amerikan Staff Pitbull'lar yasaklandı mı diye. Evet arkadaşlar, son bize Tarım, önceden böyle bir rivayetler gezmeye başladı. Ama Tarım İl Müdürlüğü'nden bize gelen son haberde arkadaşlar, Amerikan Bully ve Staff köpekler de yasaklandı arkadaşlar. Bunlar da aynı şekilde o yasaklı grubun, işte Dogo Arjantin, Presa Canario gibi yasaklı ırklar grubunun içine alındı. Ne yapacağız? Diğer köpekler yaptığımız gibi çipini takacağız, karnesini düzenleyeceğiz. Biliyorsunuz yılbaşında değil, 14 Ocak'ta ertelendi program. 14 Ocak'a kadar muhakkak kayıtlarımızı yaptıralım arkadaşlar. Yoksa büyük sıkıntılar çıkacak. Bundan 2-3 ay önce, belki daha da öncesi olabilir. Sosyal medya gruplarına şunu yazmıştım arkadaşlar. Pitbull, Dogo Argentin, Presa Canario, işte diğer yasaklı ırkların hepsini besleyen arkadaşlar, lütfen çocuklarınızla, ailenizle en güzel köpekleriniz olan videolarınızı, resimlerinizi paylaşın. Sosyal ağda dağıtın ve insanlardaki bu tabuyu yıkalım demiştim. <coughs> Pardon, 2 gündür bakıyorum. Dediğim gibi her yerde bir birleşme, bütünleşme sayfaları takip ediyorum. Dediğimiz şey yapmaya başlamış arkadaşlar. Bu gayet güzel. Ama tabii bundan önceki videolarımda da dile getirdim. Yani bu yasağın çıkması 10 yıllık, belki 12 yıllık bir birikimin sonunda bu yasayı çıkarttılar arkadaşlar. Yani bu birileri oturdu, bugün yasak çıksın deyip yarın çıkmadı. 10 yıldır bu insanlar, bazı farklı düşüncedeki olan insanlar, işte imzalar, anketler, şunlar, bunlar, işte dilekçeler, meclise sunmalar, bir daha sunmalar, bir daha sunmalar. Yani bu şekilde 10 senenin sonunda bu köpekler yasaklar gelmeye başladı arkadaşlar. Yani sizin şu an koyduğunuz resimlerle bu yasalar kalkacak, silinecek değil. Sizler de işte bir grup atıyorum, bilmem ne bilmem ne fan grubu, işte şu Amerikan Bully bilmem ne sayfası, işte Dogo Arjantin şu grubu gibi sayfalar, sağlam avukat arkadaşlarımızla, bu tarz insanlarla birleşerek <coughs> hareketler yapmak lazım. Nasıl? İşte meclise yazılar yazmak, gruplarda bütünleşmek, dernekleşmek, fan kulüpleri kurmak, bunlar birleşerek etkinlik yapmak gibi gibi. Yani bu köpeklerin zararlı olmadıklarını, bunları bu şekilde yapan insanların asıl sıkıntılı olduğunu Dile getirip bu yasa iptal olmaz. Ancak bu yasa düzenleme gelir arkadaşlar. Bakın bu yasaya düzenleme gelir. Ne gelir? Hani canlı düşünüyorum şu anda. Atıyorum Amerikan Bully, Pitbull, işte Dogo Arjantin gibi gibi köpekleri besleyenler devlet tarafından kontrol edilsin. <clears throat> Eğitimden geçsin. Ben Dogo Arjantin besleyeceksem veya Amerikan Bully besleyeceksem ve besliyorum ben Amerikan Bully besleyen bir kişiyim. Ve SCR'li, ABKC SCR'li bir köpek besliyorum. Kardeşimiz eğitimi alsın. Desin ki 5 gün, 7 gün, 10 gün bu köpeği besleyecekler. Tarım Bakanlığı tarafından, Tarım İl Müdürlüklerinde derse girsin. Nasıl ehliyet alırken 5 gün, 10 gün derse giriyorsak girelim arkadaşlar. Bize sertifika versinler. Bu kişi şu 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 sağlık raporu da istesinler. Sağlık raporu da verelim. Psikoteknik raporu da istesinler. Onları da verelim. Madde kullanıyor mu kullanmıyor bu insanlar, bunu da istesinler. Bunları da verelim. Anladınız mı? Gerçekten buna bakabilecek gibi bir, yani elimizdeki raporlarla tarım ile gidelim. Bir hafta 10 gün ders dinleyelim. Herkes imzasını atsın. Bu belgeyi alan insanlar beslesin. Bu bir. İki, her ay abi tarım il ve tarım ilçede oturan arkadaşlarım benim veteriner hekimler. Abi akşama kadar orada oturacağınıza geçsinler abi. Muratpaşa'da kaç tane bu köpeği besleyen var? 1000 tane. Aylık bölsünler. İşte 100 kişi, 50 kişiyi ziyaret etsinler. Veya eğer biz hala masadan kalkmayacağız, biz hala kimseye gitmeyeceğiz diyorlarsa eğer, kardeşim o zaman biz her ay, 2 ayda bir, 6 ayda bir, nasıl hani cezalar, mahkumlar imzaya gidiyor, işte kendilerini gösteriyor falan falan. Bu tarz köpekleri besleyenler de 6 ayda bir, 3 ayda bir gibi zamanlarda köpeklerle beraber tarım ile gitsinler veya oradaki görevliler <coughs> bir ekip kurulsun. Bu insanları ziyaret etsinler arkadaşlar. Yani bu yasaklar gelerek sanmasınlar ki bu ırklar bitecek. Bu ırklar arkadaşlar bitmez. Çünkü bu sevdadır, bu gönül bağıdır ve ben hekim olarak söylüyorum. Bu köpeklerin gerçekten zararlı olduğunu bilsek ben beslemem. Ve bu tarz insanlara, besleyen insanlara aşırı tepki veririm. Ama ben biliyorum ki nasıl geçen videomuzda da dile getirdim. Zenci, Alman, Rus, Türk, Çerkez, Laz ayrım yapmadan insanlar birlik beraberlik içinde yaşayabiliyorsa bu hayvanlar da beslerler. Golden'da besleyebilirsin, Alman kurdu da besleyebilirsin. Pitbull'da bunun ayrımını yapamazsın arkadaşlar. O zaman insan ayrımı da yapmak zorundasın. Bunu nasıl yapmıyorsan hayvanlar için de ayrım yapamazsınız arkadaşlar. Bunun için birlik beraberlik içinde toparlanalım. Toparlanın arkadaşlar. Birleşin. Bu işi biz hekimiz, hekimliği biliriz. Ama bu işi bilen arkadaşlar avukatlardır. Bu işi bilen emniyet teşkilatındaki yine köpek besleyen büyüklerimizdir, dostlarımızdır veya hakim, savcı gibi bunlar hiç mi beslemiyorlar bu tarz ırklar? Muhakkak besleyenler vardır. İstişare yapın, onları davet edin, toplanın, çağırın veya toplanın, gidin bölgenizdeki en iyi avukat kim, en iyi bu konuya hakim olabilecek kimse kim varsa görüşün, dilekçe alın, <laughs> imza toplayın ve Yasanın kalkması çok zor belki ama yasanın düzenleştirilmesi ve içinde uygulama şeklini yapmak daha kolay arkadaşlar. Hani bu da benim biraz kendi tecrübelerimden kaynaklanıyor. Bunu yapabilirsiniz. Yasanın altına birkaç maddeyle besleyecek olan kişilerin şu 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 özelliklere sahip olması gerekmektedir gibi ek bir madde açılabilir sizin yaptığınız bu çalışmalar sonunda. Ama tabii ki bu 3 gün resim paylaşmak, 5 gün yorum yazmakla olacak işler değil arkadaşlar. Çünkü bu yasa dediğim gibi 10 senenin birikiminin sonucunda çıkan bir yasa ve inanılmaz mücadele ettiler bu yasanın çıkması için. Bu sefer sıra bu grupta. Sizler de bu kadar mücadele ederseniz yasayı düzenlettirebilirsiniz. Yasa hakkında değişiklikler ufak tefek yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Ama yapacağınız tek şey köpeklerinize sahip çıkın. Şu an devletin bizden istediği hizmeti ve yapılması gerekenleri muhakkak yaptırın ki size zarar gelmesin ve beslediğiniz köpeklere zarar gelmesin. Söyleyebileceklerim bu kadar arkadaşlar. İlerleyen zamanda yine paylaşacağım bu konuyla ilgili sizlere bilgilerimi aktaracağım. Bütün sayfaları takip ediyorum, takip edeceğim. Yakalayabildiklerimi, yorumlarımı yazacağım. Ne yapabiliriz, nasıl yapabiliriz? Ben bu ırkları seven bir hekimim ve elimden geldiğince de sizlerle olmaya devam edeceğim. Kanalımızı takip etmeye devam edin. Görüşmek dileğiyle, iyi günler dilerim.